Merhabalar, Doktor Mehmet Sonar, ortopedi ve travmatoloji uzmanı, Alfa Tıp Merkezi. Bugün P R P tedavisinden bahsetmek istiyorum. Diğer adıyla halk arasında kök hücre denilen tedavi yöntemi. Trombositten zengin plazma olaraktan biz tıp literatüründe kullandığımız tedavi yöntemi. Trombosit dediğimiz kanımızda var olan iyileşme faktörleri içeren hücrelerin toplanaraktan hastalıklı bölgeye enjekte edilme işlemi olmakla birlikte poliklinik koşullarında yapılmaktadır. beş on dakikalık bir işlemdir. Hastadan alınan on cc'lik kan santrifüj cihazında ayrıştırılıp etkili olan hücreler enjektörle tekrar hastalıklı bölgeye enjekte edilmektedir. Ortopedi polikliniğinde poliklinik koşullarında yaptığımız bu işlemi daha çok diz ağrılarında, özellikle erken dönem kireçlenmelerde ve kıkırdak hasarlarında, omuz, dirsek, diz, lif hastalıklarında, aşil tendinitinde uygulamaktayız. Hasta işlemden çok kısa süre sonra normal hayatına dönebilmekte ve etkili bir tedavi olaraktan uygulamaya devam etmekteyiz.